Tarih 16 Temmuz 2014 Çarşamba. Yer Pelitli Mahallesi, Trabzon. Olay 6 yaşındaki Sudenaz'ın asansör boşluğuna düşmesi. Olay saati 14. Olay nedeni ihmal ve alınmayan tedbirler. Bilanço Sudenaz Reis hayatını kaybetti. İş kazaları, maden faciaları, kadın cinayetleri, trafik kazaları ve binbir türlü felaketler.
Yavaş yavaş. İyi diyor, iyi diyor. Sadece bacağından var.
Maalesef Türkiye'de bunları sık sık görmek hiç şaşırtıcı değil. Zaten birçoğu ölümlü facialar olarak tarihe geçiyor. Nerede ve kim tarafından yaşanmış olursa olsun bu ölümlü vakalardan geriye yakınlarının yaşadığı acıyla adliyelerin tozlu yollarında geçip giden yıllar kalıyor. Ve çoğu zaman ölen öldüğüyle, mağdur dertleriyle kalıyor.
Benim çocuklarım gitti şehit. Benim 6 tane var, 6. 4 tane kaldı.
Bu tuhaf ölümlerden bazıları da asansör facialarında yaşanıyor. Çok değil, geçtiğimiz aylarda İstanbul'da yapımı devam eden bir rezidans inşaatında içi işçi dolu asansör 32. kattan yere çakılmış ve bu felakette 10 işçi göz göre göre hayatını kaybetmişti. Üstelik bu asansör faciası Türkiye'de ne ilkti ne de son. Kimileri asansör varken, kimileri de asansör yokken yaşamını yitiriyordu. İstanbul Ataköy'de, Bursa'da, Çorum'da, kısaca Türkiye'nin hemen her köşesinde yaşanan asansör boşluğu faciaları zaman zaman Türkiye'nin acılarından bir tanesi olarak medyada yerini aldı. İhmal ve yeterince alınmayan önlemler her yıl onlarca insanı hayattan koparıyordu.
İşte onlardan biri Trabzon Pelitli Mahallesi'nde yaşandı. Henüz 6 yaşındaki kız çocuğu Sudenaz Reis alınmayan önlemlerin kurbanı oldu ve bir inşaatın 3. katından, asansör boşluğundan aşağı düştü. Hemen hastaneye kaldırılan talihsiz kız çocuğu hayata tutunamadı. Üstelik Sudenaz'ı hayattan koparan bu olay Türkiye'de daha önce de yaşanmış ve birçok insanın ölümüne sebep olmuştu. Bu tür ölümler maalesef Türkiye için olağan sayılabilirdi. Peki 16 Temmuz 2014 tarihinde Trabzon'un Pelitli Mahallesi'nde o gün neler yaşandı? Trabzon merkezde bulunan Pelitli Mahallesi, orta direk denebilecek insanların yaşadığı tipik bir Karadeniz semtiydi. Kimi esnaf, kimi ev sahibi, herkes işinde gücündeydi. Reis ailesi için de aynı şey geçerliydi.
Bebeği alalım mı yanımıza?
Baba Ergin Reis, evlerinin az ilerisinde bir çay ocağında çalışıyor, eşi ve iki çocuğuna buradan kazandığı parayla bakıyordu. Anne Reyhan Reis ise çalışmıyor, evde 6 yaşındaki kızı Sudenaz'la 1,5 yaşındaki oğlu Burak'a bakıyordu.
Gel az az.
Üç katlı binanın bir dairesinde mutlu mesut bir yaşam sürüyorlardı.
He he, nene mi yapacak? Nani yapacak? Tamam.
Trabzon için sıcak ama rutubetli bir gündü. O gün her şey günlük akışında ilerliyordu. Baba Ergin Reis çay ocağından henüz çıkmış, az ileride bulunan kabası bitmiş bir inşaatta daire bakmaya gidiyordu. Birkaç arkadaş inşaat halindeki daireye çıktılar. Alıcı kendisi değil, bir yakınıydı. Belli ki beğenmişlerdi daireyi. Son sözü söylemek üzere kadınların da görmesini istediler. Baba Ergin Reis, anne Reyhan Reis'i aradı ve gelip daireye bakmasını söyledi. Reyhan Hanım da 1,5 yaşındaki oğlunu evde bir yakınına bıraktı, kızını ve yeğenini alarak sokağa fırladı. Öğle saatleriydi. Kızı Sudenaz bir elinde, yine aynı yaşlarda olan yeğeni ise öteki elindeydi. Sıkı sıkı tutmuştu her iki çocuğun elinden. Öyle ya, inşaat halinde olan bir binaya gireceklerdi.
Korkulukları ve ışığı olmayan binadan içeri girdiler.
Gittim, eşim kapıda bekliyordu. Dedim ki sen niye içeri girmedin? Dedi seni bekliyorum dedi. Hani aşağıya gidelim de dönüşte uğrarız bakarız eve. Ben dedim hadi çıkalım da dedim. Ondan sonra dedim gidelim. Gittik işte, tamam dedi o zaman çıkalım. Çıktık, hani çıkarken ben zaten korkuyla çıktım. Böyle şey merdivenin çok farklı bir şey. Koruması yoktu, merdiven koruması.
Dikkat etmek gerekiyordu çünkü henüz bitmemiş bir inşaatta pekala başlarına bir kaza gelebilirdi. Merdivenlerden yukarı çıkarlarken kızı bir şekilde elini bıraktı ve az ötedeki asansör kapısına yöneldi. Zaten oldu olası Sudenaz asansörlere meraklıydı. Anne Reyhan Hanım yeğeninin elinden sıkı sıkı tutmuş kızına sesleniyordu.
Burak küçük oğlum bile o kapıyı açabilir. Yani o şekilde bir kapı takmışlar ona. Kapıyı açtı. Yapma dedim kızım dedim, gidelim eve bakalım. Sonra dedim hep beraber gene halasının oğluyla dedim beraber bineriz dedim.
Sudenaz içeri doğru hareket etti ve birden kayboldu. Anne önce pek bir şey anlamadı. Öyle ya, hiç ses bile gelmemişti. Anne Reyhan Reis'in feryatları inşaat halindeki binanın soğuk duvarlarını adeta yırtıyordu.
Kapıyı açtım. Böyle durdum. Niye dedim ışık yanmıyor? Ben bağırdım. Kızım dedim bana şaka yapma. 3 kere adını tekrarladım. Bana dedim şaka yapma. No, neredesin, neredesin? Baktım ki ışık yok. O görümcemin oğlunu böyle elimle şey yaptım. Dedim sen Berat dedim biraz ileri git dedim ablana bakayım. Ben kendimi çektim geriye. Böyle ilk adım atıyordum. Sonra dedim ışık yok. Kapı açılıyor. İçinde bir tane daha kapı var. O da açılacak. Zaten kapıyı açar açmaz ışık açılıyor. Dedim bunda bir şey var dedim. Böyle kendimi geri çektim. Böyle elimle baktım ki yani karanlık. Bu ışık niye yanmıyor falan dedim. Sonra böyle elime attım. Baktım ki içi boş. Bağırdım işte.
Zaten biz baktık asansör zaten o düştükten sonra zaten asansör kapandı, kapı kapandı. Abim açtı, açık. Bir aşağı indik, arıyoruz çocuğu. Çocuğu bulamıyoruz. Çocuk inmiş aşağı, bir ne bileceksin aşağı. Kapıları açarsa indik biz. Hep asansörün hepsini açıktı kapıları. Bir keresi değil ki. Üstten aşağı kadar.
Her şey saniyeler içerisinde olup bitmişti. Küçücük kızın bedeni asansör boşluğunda yere çakılmıştı. Telaşla feryat seslerine koşan diğer akrabalar karanlığın içerisinde Sudenaz'ı aramaya başladılar.
Yavrum benim.
Sırayla her kata baktılar. En sonunda zemin katın altına indiklerinde Sudenaz'ın küçük bedenini gördüler. Talihsiz kız oracıkta yatıyordu. Görenler ürpermişti. Baba Ergin Reis'in dünyası karardı birden. Şok halindeydi ama bir şeyler yapmalıydı.
En son katta bulduk onu. Zemin katta bulduk onu. Ama yaşıyordu. Yani ağlıyordu. Amcası buldu onu şeyde aşağıda.
Orada telefonla karanlıkta suyun içinde buldular onu. Bir de o asansörün pislikleri falan hep yığılmış orada. Orada işte bulduğunu.
Sudenaz hareket ediyordu. Küçük kız hemen hastaneye götürülmeliydi. Omzunun acıdığını söylüyor, ağlıyordu. Herkes vücudunda kırık olduğunu düşündü. Oysa Sudenaz iç kanama geçiriyordu ve durumu kritikti. Hemen arabaya koyup hastaneye yetiştirmeye çalıştılar. Hastane çok yakındaydı ama yol sanki bir türlü bitmek bilmiyordu. Küçük kız kucakta yardım isteyen gözlerle bakıyordu babasına. Araba ne kadar hız yaparsa yapsın sanki yol daha da uzuyordu. Nihayet Trabzon Farabi Hastanesi göründü. Acil servise getirilen Sudenaz hızlı tetkiklerden sonra hemen ameliyata alındı. Artık Sudenaz'dan güzel haberler bekleniyordu.
Fakülteye gittiğimiz zaman çocuğun tabii gerekli şeyleri yapılmış ve dalak ve ciğerin patladığı söylendi bize ve ameliyata alındı. Ameliyattan sonra biz orada tabii bekleşiyorduk. Durumunun iyi olduğu söylendi. Tabii biz de ailesini biraz rahatlatmak için iyi olduğunu söylüyorduk sürekli.
Reis ailesi küçük kızları Sudenaz'la hastaneden çıkma hayalini kurmaya başlamıştı bile. Ancak dışarıdaki bekleyiş kolay olmayacaktı. Doktor ameliyatın 7 saat süreceği bilgisini vermişti. Öyle olmadı. İç organları tahrip olan küçük kızın ameliyatı 2 saat bile sürmedi. Belli ki durumu çok kötüydü. Yoğun bakıma alındı ve kan verildi. Akşam 20 gibi tüm müdahalelere rağmen küçük Sudenaz yaşam mücadelesini kaybetti.
Dayım, bir de görümcemin kocası gidiyorlar. Nereye dedim gidiyorlar? Bunlar dedim. Dediler ki ameliyatta işte ameliyattan çıktıktan sonra bir şeyler istiyorlar. Ha, onları getirecekler. Dedim üçü mü getirecek? Yani kapıda feryat ediyorlar. Hastanenin kapılarını vurdum, koşa koşa geldim. Vurdum kapılarını, hani açılıyor ya. O kapılara vurdum, açıl diye. Ne oldu dedim. Kaynım geldi karşıma. Yengemin eşi. İşte orada bana söyledi. Söylediği gibi dünyam yıkıldı. Yani yapacak bir şey yok.
Sudenaz Reis 25 Aralık 2008'de doğmuştu. Reis ailesinin geleceğe umutla bakan yaşamlarının ilk meyvesiydi.
Aferin.
Hemen evlerinin yanı başındaki ana sınıfını bitirmişti. Yaşama veda ettiği hafta ilk öğretime başlama kağıtları gelmişti. Küçük kız okula başlamak için gün sayarken meğerse ölüm çoktan gelip kapısını çalmıştı.
Çok iyiydi o, çok farklıydı. Benim kızım çok farklıydı. Ölmeden önce anneme yolladım onu. Sürekli yolluyordum onu anneme. Annem onlara çok düşkündü. Dedim ki anne dedim bu gidişi dedim beni çok mahvetti dedim. Yolla onu dedim. Tamam dedi, zaten dedi o da durmak istemiyor. Kardeşini çok özledi. Geldi, anneciğim ben seni çok özledim. Sarıldı işte bana, şey yaptı. Ondan sonra işte bir daha beni dedi yollama. Ben ayrılmak istemiyorum daha dedi. Zaten dedim bir daha senden ayrılmayacağım dedim kızım. Ben 16 gün daha yaşadı ondan sonra zaten.
Sudenaz'ın ölümü gözleri inşaat halindeki binaya çevirdi. Hiçbir güvenliği, bekçisi, koruma şeridi bulunmayan binada ölmek aslında çok da zor değildi. 4 bloktan oluşan inşaatta asansör kapısı takılmış ama kabinler konmamıştı. Satılık daireler bulunan bu inşaatta üstelik bir görevli de yoktu. Oysa asansörün kapısı kilitli olsaydı ya da uyarıcı bir bilgi bulunsaydı bu kaza yaşanmayacaktı. Küçük kız alınmayan bu önlemlerin kurbanı olmuştu.
Her çocuk asansöre binmek için atlar. Atlıyor yani. Kapıyı açtığı zaman içerisinin boş olduğunu hiç kimse tahmin edemez ki. Müteahhitin kontrol, yani en azından bir kontrolör, birisini başına koyması gerekirdi.
Anahtarı kapanabilirdi veya diyelim 5-10 tahtaları vardır. Çakılabilirdi. Şöyle çapraz şeklinde. Çocuk yani onu görürdü, açmaz kapıyı. Ama o asansör açık olduysa, çocuk elini attığında aşağı düşerse bu ihmaldir zaten. Yani sen niye öyle? Sen burayı eğer satılığa veriyorsan, sen buranın yani güvenini alman gerekiyor. 6 yaşına kadar çocuğu yaşat, yani büyüt, emeklerle beraber aç susuz, uykusuz, sen ver toprağa yani. Bu büyük ihmal yani. Bu bir can gitmiş yani. Bu can bir dünya şeye gelmiyor, kolay gelmiyor yani.
Kazanın olduğu günün akşamı cansız bedeni hastaneden alınan Sudenaz köye götürülüp defnedildi. Reis ailesi böyle istemişti. Minik yavruları orada olmalıydı. Sürekli çocuğunun mezarını ziyarete giden Reyhan Reis ise hala kızının ölümünü kabullenemiyordu. Öyle ya, hangi annenin yüreği bunu kaldırabilir ki?
Beni nereye bırakıp gittin yavrum? 3 aydır bağırıyorum, duymuyor mu sesimi kızım? Ya olaydan sonra ben çok kötü oldum. Ben kabullenemiyorum. Hala kabullenemiyorum onu. Ben bayılmalara, o cenaze gününde sürekli 10 dakikada bir bayılıyordum. Bayılmalarım başladı. Krizlerim oldu. Sinir krizi geçiriyordum. Biri vurduğu zaman içim parçalanıyordu. Hani sanki beni vurun diyordum ama ona vurmayın, ona bir şey yapmayın. Ağladığı zaman oturup da ağlardım onunla.
Küçük Sudenaz'ın ölümünün üzerinden aylar geçti. Baba ailesini geçindirebilmek için çalışmak zorunda. Acısını yüreğine gömen baba işine geri döndü.
Kendimi işe verdiğim için yani hiçbir şey düşünmek istemedim. Yani düşündükçe biliyorum başıma gelecek. Ben de yani fena olacağım. O yüzden hiçbir şey düşünmek istemedim. Hep işe verdim kendimi. Hanıma teselli verdim. Hep zaten tesellisi ben, en büyük tesellisi ben. Yani ben ona avuturdum. Ben gene içimdeki yani onu üzgünlüğümü ona belli etmedim.
Yani dedim hanım olur, ne yapalım? Allah'tan gelen bir şey olacak, ne yapalım? Hep öyle yani.
Çocuğunun her lafı edildiği zaman düşüp bayılma. Hatta biz yalnız bırakmıyoruz onu. Sürekli adam bırakıyoruz yanında. Çünkü düştüğü zaman nereye vuracak, kafasını bir yere vurup beyin kanaması geçirebilir.
Kızının adı geçtiği her an baygınlık geçiren anne ise küçük kızına ait eşyalarla avunuyor. Diğer evladına sahip çıkabilmek ve yaşama tekrar dönebilmek için psikolojik tedavi görüyor.
Bana bunları mı bıraktın? Ben her akşam senin battaniyene sarılıp da uyuyorum annem. Sana sarılıyordum ama şimdi ben battaniyeye sarılıyorum. Sen beni bıraktın gitti. Kızım ben sana kıyamam. Ben yüzüne bakamazdım ama bugüne nasipmiş. Kuzum. Kınalı yavrum benim.
Sudenaz Reis'in ölümüyle ilgili vaka soruşturma aşamasında. Bilirkişi raporu için tanzim edilen dosya 9 Ekim 2014'te Ankara'ya gönderildi. Jandarma tarafından olay yeri incelemesi yapıldı. Kaza tutanaklarında inşaat firmasının yetkilileri sorumlu görülüyor. İnşaat firması yetkilileri asansör firmasının sorumluluğu vardır diye ifade verdi. İnşaatçı ve asansör firma yetkilileri birbirlerini suçlaya dursun, her türlü asansör ölümleri Türkiye'de yaşanmaya devam ediyor.
Bana bak Burak, ben gideyim mi? Merhaba Burak, elimi öp. Aferin.